Çevrimiçi Etüt kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte derslikten beşinci sınıf İngilizce bursluluk kampından My Town, yani arkadaşlar e, benim şehrim, benim kasabam ünitesini işleyeceğiz. Kelimelere bakacağız. Daha sonrasında e, gördüğünüz gibi bir dakika. Evet, tamam. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Biraz kasıyor galiba. Neyse, tamam. Ee, biraz kısa olabilir, kelimeler var. Ama daha sonrasında e, şuradan ben derslikten başka bir şey açacağım. Onu yaparız. Şimdi bakalım. Ee, arkadaşlar library kütüphane. Library kütüphane. Bank bankadır arkadaşlar. Bakery fırın. Kafe kafedir. Yani şeyde de aynı bizim söyleyişimiz. Ee, biraz indirelim aşağı. Evet. Sinema. Yani bizde de aynı okunuşu sinema. Hospital hastanedir arkadaşlar. Barber berberdir. Bus stop arkadaşlar E, otobüs durağıdır. İnşallah beğenirsiniz bu arada videomuzu. Post office ise e, arkadaşlar postanedir. E, kayıtta mıyız bakalım. Evet, kayıttayız. Şurayı kapatayım ben. Evet. Devam edelim. School ise okuldur arkadaşlar. Bunu da herkes bilir zaten dördüncü sınıftan, üçüncü sınıftan. Şimdi gelelim yönlere. Yani location. Location. E, pardon, direction. Yanlış söyledim. E, konuda location ama direction yönler. Şimdi buradaki kedinin kutuya göre konumunu bulacağız arkadaşlar. Kutu ne yapıyor? Kedinin direkt hemen yanında, dibinde. Yani next to'dur. Bu da bitişiğinde. Between yani arasında. Kedi nerede? İki kutunun arasında değil mi? Yani burada. Opposite yani ortada bir yol var ve e, kutu, burada da kedi var. Yani karşısında, opposite karşısında demek. In front of ise kutunun önünde olduğu için önünde demektir arkadaşlar. Evet, aşağı inelim. Şimdi diyaloğa bakalım. Bunlarla ilgili diyaloğa nasıl soru soruluyormuş, nasıl yer tarif ediliyormuş bakalım.
Geogra, excuse me, how can I get to the library demiş. Yani affedersiniz, e, kütüphaneye nasıl gidebilirim diye soruyor. Kate de the library kütüphane mi diyor. Geogra, yes the library, evet kütüphane diyor. Kate ise well go straight ahead diyor. Evet yani tamam diyor. Go straight ahead, dümdüz git. Turn right, sağa dön. It is next to the cafe. Kafenin bitişiğindedir. Kate de you Geogra thanks a lot diyor. Kate de you are welcome, bir şey değil rica ederim diyor. Aşağıya inelim. Şimdi burada da yönler var arkadaşlar. Yani directions. Go straight ahead dümdüz gitmek demek arkadaşlar. Ok işaretiyle de gösterdim. It is on your right. Birinci sağdan gir demektir. Yani sağdan gir demektir arkadaşlar. Turn left ise sola dön. Turn right ise sağa dön demektir. Evet arkadaşlar, e, yönler, kelimeler böyleydi. Şimdi e, ben burayı kapatıp başka bir yer açayım şuradan. Örneğin test çözelim biraz. E, orta zorlukta şuna bakalım. Evet, bakalım neler olacak. Diyalogda altı çizili ifadeyi anlatan görsel hangisidir demiş. Are you at home? No, I'm not at the pharmacy. Yani arkadaşlar pharmacy neydi? Eczaneydi. O zaman biz ne diyeceğiz? A şıkkı diyeceğiz. Cevap A diyeceğiz. Hemen aşağı inelim. Burada da yol var arkadaşlar. E, Hampton Way Bridge City. City şehir demek. Hampton e, evlerin oradaki ka- ev kasabaları, kasabadaki evler. Yani cevabımız way. Way yol demektir arkadaşlar. Matt, is Harry his house? No, he isn't demiş. He is at the cafe over there demiş. Oraya hangisi gelebilir diyor. No, he isn't diyor arkadaşlar. Does he like English? Bununla bir alakası yok. Where is he? O nerede diyor. He is at cafe over the day there. Does have math today? Burada da bugün matematik dersim var mı diyor. Hiçbir şeyle alakası yok. Is there baker near here? Buralarda fırın e, yani fırın var mı diyor. Ekmekçi fırın var mı diyor. Burada da onunla alakalı bir şey yok. O yüzden cevabımız where is he, yani o nerede anlamında oluyor. Buradakinde ise e, tren istasyonu vermiş. Onun da İngilizcesi train station'dır. Cevabımız A şıkkı.
Go straight ahead, take the first left. Ne diyor burada arkadaşlar? Dümdüz git. Take the first left. İlk soldan dön. The cafe is opposite the police bir şey diyecek. Ee, biz ne diyeceğiz? The cafe is opposite the police. Diyor ki orada e, kafe polis polis merkezinin karşısında diyecek. O zaman burada polis polis kalmış. Sadece polis olur o zaman. Ben ne diyeceğim? Polis merkezi diyeceğim. O zaman police station yani polis merkezidir arkadaşlar. Son sorumuz ise e, burada otobüs durağında bekliyorlar. Bakalım e, şıklardan hangisi buna göre doğru. They are around the bus stop. Burada ne diyor arkadaşlar? E, otobüs durağının etrafındalar diyor. Hayır, etrafında değiller. Önündeler daha doğrusu. They are next to the bus stop. Bitişiğindeler mi? Hayır, önündeler. They are behind the bus stop. Ee, otobüs durağının arkasındalar mı? Değiller. They are in front of the bus stop. Yani otobüs durağının önündedir diyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Testimizi hemen bitirelim. Gördüğünüz gibi hepsi doğru. altı soru sıfır yanlış. Hepsi doğru çıktı. Evet arkadaşlar, My Town ünitesindeki e, kelimeler böyleydi ve soru çözümleri de böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.